Kardeş sen bu aralar gene iyi değilsin.
Ne zaman iyi oldun ki?
Ya iş de acayip bir hale geldi. Senin kafan da başka bir yerde. Ya kafan tam olarak nerede? Onu da merak ediyorum. Ya bir plan kuruyorsun ama.
Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Bir yanda annenin katili. Aynı zamanda o kişi kardeşin. Ne yapardın Necim, ne düşünürdün?
Ya vallahi tabii yani ne bileyim.
Cevabını veremediğin soruları bana da sorma kardeşim. Benim de cevabım kalmadı çünkü.
Haklısın. Ama ne olursa olsun ben hep senin yanındayım. Bunu bil.
Biliyorum kardeşim. Biliyorum.
Aa, Özgür arıyor.
Burada olduğunu sakın söyleme.
Ablacığım.
Bence bizi oyalıyor.
Anlamadım kim?
Kim olacak abla, babam? Konuşmamız lazım onunla.
Aa, olur. Olur olur. Sen iyi misin?
Bu soruyu geçelim abla ne olursun ya. Hadi haberleşiriz giderken.
Tamam canım.
Evet. Neden çağırdın bizi?
Ben iyi değilim. Haplar da uyutmuyor artık. Böyle çıldırmak üzereyim. Yani onu kaybettiğimi düşündükçe içimden bir ses böyle yok diyor. Hayır. Bu kadar basit olamaz. Bitmiş olamaz.
Aşkım yani sen bunu daha önce de yaşadın.
Annem de aynı şeyi söyledi. Ve rica ediyorum Sedef, annemin söylediği hiçbir şey tekrar etme.
Semicim bir sakin olur musun? Sedef onu mu diyor? Ya sen... Biz yıllar önce de yaşadık ya böyle. Furkan'la ilgili.
Ya niye kimse Semih'e nasıl yardım ederiz diye düşünmüyor da böyle eski yaraları deşiyor? Ha? Ben size böyle mi yaptım? Ben Arcan'la seni anneme karşı hep savunmadım mı?
Aşkım yanlış anlıyorsun şu anda.
<laughs> Hep, hep kusurlu Semih zaten değil mi?
Ay biz onu mu diyoruz Allah aşkına?
Ben hasta değilim.
Aşığım ben. Ve Cihan da bana aşık, bunu biliyorum. Şu an ve ailevi problemler yüzünden sorunlar yaşıyorsunuz. Bu yani. Arayacak beni yoksa biliyorum, göreceksiniz. Aramak zorunda.